Türkiye'den Ukrayna'ya iki ay önce geldim. Bu ne demek? Demek ki iki ay boyunca Türkçe neredeyse konuşmuyorum. Bu sebeple Türkçemin seviyesi her geçen gün düşüyor. Bazen çok basit kelimeler bile unutuyorum. Üzüldüm tabii ki çünkü Türkçe öğrenmek için çok çalıştım. Hem Türkçe kursuna gidiyordum hem de çok fazla özel ders alıyordum ve sonuç Ukrayna'da tüm çabalarım boşa gidiyor. Ve üstelik bugünlerde işte çok işim var. İşten sonra her gün çok geç eve dönüyorum ve Türkçe pratik yapmak için ne enerjim ne de zamanım kalıyor. O yüzden size şöyle diyeyim, yabancı dil öğrenmek zor ama unutmak kolay. Türkçe iyi konuşmak için her zaman onu kullanmam lazım, yoksa...
Yoksa bir gün Türkçeyi unuttuğum için yeni videolarım artık yayımlanmayacak.
Şaka yapıyorum tabii ama söylemek istediğim şeyi anladınız umarım.